Herkese selamlar. Bugün sizlerle geçen hafta vizyona giren Dune filmi ile kitabı arasında ne gibi farklılıklar var onları paylaşmak istedim. Açıkçası bir haftadır oldukça gündemi meşgul eden bir yapım haline geldi Dune. Tabii daha öncesinden kitabı okuyanlar filmi merakla beklemekteydi. Ben de kitapları yakın zamanda okumaya başladım ve açıkçası kitapların o büyüsüne ben de çabuk kapılanlardan oldum. Belki yıllardır bu seriyi bekleyenler, çok büyük hayranları vardı. Ben henüz yeni hayranlardan biriyim ama çıktığı ilk gün öğlen seanslarından birinde hemen izleyip değerlendirme yapmak istedim. Açıkçası geçen hafta çok fırsat bulamadım. Aklımda böyle bir video çekmek vardı. Çünkü filmle alakalı çok saçma eleştiriler görüyorum. Çok acayip eleştiriler görüyorum. Filmleri tam anlamayan arkadaşlar kendilerine göre komik nitelendirilebilecek aslında çok saçma yorumlar yapmışlar. Bunları hem açıklamak hem de kitapla film arasında ne gibi farklılıklar vardı sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Yani bir nevi film değerlendirmesi yaparken aynı zamanda kitapla da kıyaslamak ve sizlere o farklılıkları göstermek istiyorum. Tabii filmi bir kez izledim. Daha sonrasında tekrardan izleme şansım olmadı ama internetten de yine birkaç kez izlemeyi planlıyorum. İsterseniz hemen gördüğüm farklardan biraz bahsedeyim. Sonrasında biraz filmle alakalı konuşmak da istiyorum. Mümkün oldukça kitaptaki olay sıralamasına göre farkları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Konuyu bir daha uzun uzun anlatmayacağım ama Atreides hanedanlığı Dune gezegenini yönetmek üzere İmparator tarafından görevlendirilir ve kendi gezegenleri olan Caladan'dan bu gezegene, yani Dune gezegenine hareket ederler, göç ederler. Ama orada ezeli düşmanları Harkonnen hanedanlığı aslında hüküm sürmektedir. İmparator bir kumpas kurarak Harkonnen hanedanlığıyla da birlik olarak aslında Atreides hanedanlığını bitirmek istemektedir. Yani olaylar aslında başlangıçta bunun üzerine kurgulanmıştır. Atreides hanedanlığının başında Dük Leto vardır. Leto'nun aslında oğlu üzerinden hikayenin devam edeceğini hepimiz biliyoruz. Kitabı okuyanlar çok daha yakinen bu durumu biliyorlar. Ama tabii başta kameralar daha çok Leto'nun üzerinde. Ama zaman geçtikçe oğlu Paul Atreides'in daha ön planda olduğunu kitabı okumayanlar da filmden hareketle anlayabilecektir. Sonrasında Caladan'dan Dune gezegenine gelirler ve arkasından olaylar gelişmeye başlar. Öncelikle filmde olmayan ilk dikkatimi çeken sahne Lady Jessica'nın, yani Leto'nun eşi diyebiliriz. Aslında evli değiller ama çocuğunun annesi diyelim. Onun yanında sürekli bulunan sevgilisi diyelim. Kendisi Dune'daki, Arrakis'teki yeni evlerinde, yeni saraylarında diyelim dolaşırken bir oda keşfeder. Bu oda hava geçirmez bir odadır ve odanın içerisinde çok sulak ortamlarda büyüme imkanı olan bazı bitkilerin yetiştirildiğini görür. Bu gezegen okuyanlar biliyordur, filmi izleyenler de bunun farkına varmıştır. Her ne kadar filmde çok detaylı bahsedilmese de su bu gezegende en mühim, en kıymetli şeylerden biridir. Çünkü su çok azdır, çok kısıtlıdır.
Bu sebeple suyun çok dikkatli kullanılması gerekmektedir ve su disiplini had safhadadır. Filmde buna çok değinilmemiş. Maalesef bu biraz es geçilmiş ama bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu odadaki su fazlalığı, bu kadar gür, bu kadar sulak yerde yetişmesi gereken bitkilerin olması Jessica'yı şaşırtır. Bu odayı acaba kimin bu şekilde düzenlediğini merak eder. Ve odanın incelemesine devam ederken bir not bulur, bir not defteri bulur. Bu not defterinde kendisine iyi dileklerini sunan ve aslında kendisini gizli bir şekilde uyaran bir kişinin mesajını okur. Bu kişi de daha öncesinde kendilerinden önce İmparatorun vekili olarak bu gezegende bulunan Kont Fenring'in eşi Margot Fenring'tir. Ve kendisi iyi dileklerini sunduktan sonra onların anlayabileceği bir şifre, Bene Gesserit'lerin anlayabileceği bir şifre koyar ve Jessica burada şüphelenir ve orada bir yaprağın sapında bir mesaj görür ve bu mesajda kendisinin ve oğlunun tehlikede olduğunu, oğluna tuzaklar kurulduğunu ama bunların ne olduğunu bilmediğini söyler. Aynı zamanda Dükü Leto için de en yakınlarından biri tarafından ihanete uğrayacağı uyarısını burada görür. Ve bu şekilde zaten bize bir ipucu verilir. Ama filmde bunu hiçbir şekilde görmüyoruz. Yine bunun devamında Leto'ya kendi adamları tarafından Harkonnen casuslarının aslında gönderdiği bir not getirilir. Ve bu notta da yine Leto en yakınındaki birinden büyük bir ihanet görecek ve bunu hiç beklemeyecek. Ve bu direkt olarak tabii akla sevgilisi Jessica'yı getiriyor. Jessica da bu nottan habersiz. Bu notu kendisine söylemiyorlar ve rol yapmaya başlıyor Leto. Aslında eşine, sevgilisine çok güveniyor ama yapay bir şey olmasın diye kendisine bu durumu söylemiyor. Ama işte sonradan Jessica'nın bundan haberi oluyor. Biz buraları filmde hiç görmüyoruz. Filmde çok büyük bir ziyafet sahnesi var ki herkes buna dikkat etmiştir. Mutlaka bu sahneyi bekliyordur. Çünkü bu sahnede aslında Leto'nun o gezegendeki dengeleri kurmak için o gezegende bulunan ağır toplar diyebileceğimiz herkesi bu ziyafete davet ettiğini görüyoruz. Kaçakçılar var, su tacirleri var. Bu gezegende hükmü geçen önemli isimlerin hepsi bu ziyafette bulunmakta. Bu ziyafette çok ilginç karakterler tanıyoruz. Çok ilginç diyaloglara tanık oluyoruz. Ama maalesef filmde bu sahne atlanmış. Çünkü bu sahne herhalde filme katılsa filmi en az bir 20-25 dakika uzatacaktı. Bilmiyorum yönetmen ne düşündü ama bence önemli bir sahneydi burası. Ve bu ziyafet sonrasında aslında kitapların çok önemli isimlerinden biri olan Duncan Idaho'yu görüyoruz ve Duncan'ın sarhoş olarak biraz olay çıkarttığı bir sahne var. Tabi sarhoşluğun vermiş olduğu etkiyle ağzını tutamayıp Jessica'ya hain demesiyle bu aslında önceki anlatılan durum ortaya çıkıyor. Leto'nun gizlediği bu not mevzusu ortaya çıkıyor ve Jessica bu sefer diğer adamlardan şüphelenmeye başlıyor. İşte bunun başında Mentat Hawat var. Yine farklı isimler gündeme geliyor. Hatta bunlarla yapılan görüşmeler var. Yani bu güvensizlik ortamı pek yansıtılmamış filme. Öncelikle bunları söyleyebilirim. Bunlar çok dikkatimi çeken detaylar oldu. Tabii dediğim gibi ben burada yönetmeni kesinlikle eleştirmiyorum. Yaptığı işe çok büyük saygı duyuyorum.
Ama bu sahnelerin olmaması biraz kitabı okuyanlar için hayal kırıklığı olmuştur diye düşünüyorum. Sonrasında dikkatimi çeken büyük farklılıklardan değil belki ama benim dikkatimi çeken farklılıklardan biri Dr. Kynes'ın gelmesiyle birlikte artık yeni bir karakter devreye giriyor. Dr. Kynes aslında bu gezegende değişim yargıcı olarak görev yapmakta. Yani hanedanlar arası bu iktidar değişikliğinde her şeyin kitabına uygun yapılıp yapılmadığını kontrol ediyor. Aynı zamanda bir coğrafyacı, bir ekoloji uzmanı, gezegendeki ekolojik dengeden kendisi sorumlu ve onlara bu gezegenin işleyişi hakkında işte en önemli madde baharat, melanj adlı bu madde hakkında bilgiler veriyor. Tabi Harkonnenlerden kalan çeşitli alet edevatla, çeşitli araçlarla bu baharat çıkarımını artık Atreides hanedanlığı, yani Dune gezegenini yöneten hanedanlık bu görevi yapmak zorunda. Çünkü bunun ucunda çok büyük bir ekonomik getiri var. O yüzden Dr. Kynes onlara bilgi veriyor ve onları sahaya götürüyor. Onları bu baharat nasıl çıkarılır bu konuda hem bilgilendiriyor hem de bunu gösteriyor. Ve bu esnada bazı olaylar gelişiyor. Fabrika sürüngeni adı verilen baharatı çıkartan makineyi görüyorlar. Tabi bunu kendi uzay araçlarından görüyorlar. Ve yakında bir yerde solucan izine rastlıyorlar ve bununla alakalı fabrika sürüngeninde çalışanları bilgilendiriyorlar. Tabi bu fabrika sürüngenini kaldırıp götürmesi gereken, etrafta hazır beklemesi gereken taşıyıcılar var. Bu taşıyıcılardan bir tanesi gelmiyor ve taşıyıcı gelmediği için o fabrika sürüngenindeki insanların tahliye edilmesi gerekiyor ve solucan da daha sonrasında gelip o fabrikayı yerle bir ediyor, kullanılamaz hale getiriyor, tamamen ortadan kaldırıyor. Bu da yine Harkonnenlerin işi. Bir Harkonnen casusu tarafından o taşıyıcı başka bir yere götürülüyor. Ama filmde şu şekilde verilmiş. Taşıyıcı geliyor ama taşıyıcının o kaldıraçlarından bir tanesi bozulduğu için fabrikayı taşıyamıyor. Ve bu durumda olaylar gelişiyor. Yani kitapta taşıyıcı hiç gelmiyor ve Harkonnen casusu tarafından kaçırılıyorken filmde ise daha farklı bir şekilde verilmiş. Biraz daha heyecan seviyesini arttırmak amaçlı sanırım bunu yapmışlar ve bozulan taşıyıcının fabrikayı taşıyamaması şeklinde bir sahne çekmişler. Bu da benim dikkatimi çekmişti açıkçası. Yine aslında filmin de kitabın da yani olay örgüsünün en can alıcı sahnelerinden biri Doktor Yue. Doktor Yue aslında çok güvenilir. Suk Okulu adlı bir okulda eğitim almış. Kendisi koşullandırılmış, hatta imparatoru bile tedavi etmesine müsaade edilen o derece güvenilir bir doktor. Yani kimsenin şüpheleneceği biri değil. Ama Harkonnenlerin eşini öldürmesi, eşini ele geçirmesi üzerinden kendisiyle bir pazarlık yapmaları sonucunda Leto'ya ihanet eder. Aslında Leto'ya tam olarak da ihanet etmez. Amacı Leto vasıtasıyla eşini öldüren Harkonnenlerden, Baron'dan intikam almaktır.
Ve bunun için ihanetini gerçekleştirir. Oralara çok girmiyorum. Ama daha sonrasında doktorun Baron'la karşılaştığı ve ihanet sonrasında Baron'la yüz yüze geldiği sahnede kitaba göre bazı farklılıklar gördüm. Kitapta Baron'un yardımcısı olan Mentat Peter tarafından doktorun öldürüldüğünü görüyoruz. Hatta Baron kendisine kızıyor ve diyor ki çok erken öldürdün. Yani daha bir şeyler öğrenebilirdik. Kitapta bu şekilde gördüğümüz sahne filmde daha farklı. Filmde Baron geliyor ve gayet net bir şekilde doktoru kendisi öldürüyor. Böyle ufak bir farklılık yapmışlar. Baron karakteri kitaptakinden daha da bana göre kötü. Kitaptakinden daha da heybetli, daha da başarılı bir şekilde filmde yansıtılmış. Onun da altını çizmek isterim. Daha öncesinde de ufak bir farklılık var. Leto'nun o ihanet esnasında baygın halde bulunduğu sırada Yue yüzüğünü alır. O hanedanlık yüzüğü, hüküm yüzüğüdür. O yüzüğü bir şekilde Paul'e ulaştırmak ister ve bunun için de o Paul'le annesi Jessica'yı taşıyan o uzay aracının, otopterin içindeki Fremkit adlı çantanın içine yüzüğü bir şekilde kaşla göz arasında koyar. Tabi buraları atlamış, buraları görmüyoruz biz. Biz direkt olarak işte yüzüğe ulaştığını görüyoruz Paul'ün daha sonrasında. Ama burada ufak tefek detaylar aslında hikayeyi bütünleştiren unsurlar diye düşünüyorum ben. Bir de az önce Doktor Kynes'tan bahsettim. Kynes kitapta erkek. Hatta ben filmi izlerken bir an ben mi yanılıyorum, ben mi karıştırdım, okurken farkına varmadım diye düşündüm. Ama kitapta erkek ama filmde kadın rolünde görüyoruz. Yani bir cinsiyet değişikliği yapılmış. Bu da dikkat çekici unsurlardan biriydi. Bunun dışında bir de kitapta olup filmde olmayan bir yan karakterden bahsetmek istiyorum. O da Baron Vladimir Harkonnen'in yeğeni olan Feyd Rautha. Bu Feyd Rautha aslında planları dahilinde Baron'un Paul'ün karşısına çıkarmayı düşündüğü bir kişi. Ve bunu çok fazla hikayenin başında işlemeseler de sonradan özellikle ikinci kitapta çok üstünde durulan bir karakter haline getiriyorlar. Hatta yönetimi tekrardan ele geçirdiklerinde filmde de gördüğünüz Rabban, hayvan Rabban karakteri var. Hep Baron'un yanına gelip giden kel bir karakter daha var. Çok zihninde canlandıramayan arkadaşlar için bu detayı da vermiş olayım. İşte Rabban'ı Dune'un başına getirip sonuna kadar zorla, sonuna kadar yani insanların iliğini kemiğini kurut demeye getiriyor Baron. Sonrasında da arkadan Feyd Rautha'yı başa getirip hani insanlara daha iyi, daha rahat, onları daha gevşek tutan bir hükümdar izlenimi vermek istiyor ve çocuğu bu şekilde ön plana çıkarma çabası var. Planları bu dahilde. Ama hiçbir şekilde filmde Feyd Rautha'yı biz görmüyoruz. Bu da benim dikkatimi çeken unsurlardan biri oldu. Evet, benim kabaca gördüğüm farklılıklar buydu. Şunu da söyleyeyim. Hep bana şu soru geliyor. Ben tabii bilim kurgu alanında çok uzman değilim. Bu konuda takip ettiğim, çok başarılı bulduğum hem kanallar hem de Instagram hesabı olan arkadaşlarım var. Ben onlarla da bu konuyu zaman zaman konuşuyorum. Kitabı okuyalım mı? Kitabı okumadan gidersek bir şey anlar mıyız, anlamaz mıyız tarzında sorular geliyor bana.
Açıkçası kitabı okumak zorunda değilsiniz. Filmi izlerken birçok detayı özet halinde size zaten veriyor. Ama bazı konuları çok detaylı anlatmamışlar. Mesela baharatın önemi ya da ne bileyim suyun önemi. Su çok kritik bir konu Dune gezegeninde. Ama sanki biraz es geçilmiş gibi, biraz o derinlik verilmemiş gibi. Kitabı okumayan insanlar bunu anlamakta zorluk çeker. Çok da normaldir. Yani alacağınız zevki arttırmak istiyorsanız mutlaka şu ilk kitabın ilk 410-415 sayfasını okuyun derim. Ben özellikle tekrardan baktım. İlk filmin bittiği yer hemen hemen 410-415'lere tekabül ediyor. O yüzden oraya kadar okusanız yeter. Kitap biraz daha fazla tabii sayfa sayısı olarak hemen hemen 700-705 sayfalık bir kitap. Son bölümünde sözlük var. Bu sözlükten terimlere bakabilirsiniz. Ben bunu daha önce çektiğim kitabı okuduğum ayın videosunda da söylemiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Ya ben kitapları okumaya üşeniyorum. İşte 400 sayfa 450 sayfa da olsa film vizyondayken okuyup yetiştirip filmi tekrar izleyecek zamanım yok diyebilirsiniz. Ona da saygı duyarım. O zaman size başka bir tavsiyem olsun. Yine daha öncesinde bahsettiğim grafik romanı var. Bu da yeni çıktı. Henüz bir ay kadar olmuştur çıkalı. Bu grafik romanı okuyabilirsiniz. Bu grafik roman birazcık daha filmden geride bitiyor diyebilirim. Ama çok önemli değil. Yani filmin son sahnelerini sadece içermiyor diyelim. Ama size yeterli bilgiyi verecektir. Hızlı bir okuma yapmak istiyorsanız, eğer biraz fikir sahibi olayım da o şekilde izleyeyim diyorsanız bunu da okuyabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. O yüzden özellikle bu grafik romanı, yani çizgi romanı da size göstermiş olayım. Buradan da okuyabilirsiniz. Evet, son bölümde filmle alakalı bazı şeyler söylemek istiyorum. Ben çok beğendim. Pandemi başlangıcından beri sinemaya gitmiyordum. 1,5 yıldan fazla bir süre geçmişti açıkçası ve çok keyif aldım. Hem görsel efektler hem müzik, özellikle müzik benim için muhteşemdi. Hans Zimmer müthiş bir iş çıkarmış. Diğer filmlerinde de diğer yapımlarında da çok başarılıydı. Benim çok başarılı bulduğum müzikleri vardı ama Alman müzisyen gerçekten bana göre çok başarılı bir iş yapmış. Filmin başından sonuna kadar müzik olmayan bir sahne yok, öyle söyleyeyim ve bu sizi rahatsız etmiyor. Daha fazla sizi havaya sokuyor aslında. Filmin atmosferine sizi daha çok çekiyor. Ben bu açıdan çok beğendim. Görsel olarak yani o Arrakis, Dune gezegeni gayet başarılı bir şekilde yansıtılmış. İşte filmi izleyip kitabı hiç okumayan arkadaşlar hep bir etiketleme, hep bir şeyleri bir şeylerle benzetme derdine düşüyorlar. Maalesef bu zamanında Yüzüklerin Efendisi'ne de yapıldı. Bütün fantastik bilim kurgu türündeki uyarlamaları da yapılıyordur diye düşünüyorum. Ama işte Fremenleri Araplara benzetmek, ne bileyim baharatı petrole benzetmek, uzay gemileri baharatla çalışıyormuş falan diye dalga geçmek Bana çok komik geliyor açıkçası. Ben bu tarz tweetler gördüm. Cevap verdiklerim de oldu ama cevap alamadım. Baharatla çalışmıyor gemiler. Baharatın ne işe yaradığını aslında filmin başında eğer altyazıları düzgün okuyorsak, yani yeterince Türkçemiz varsa, altyazı okuma kabiliyetimiz varsa zaten baharatın ne işe yaradığını çok kısa da olsa anlatıyor. Baharat sadece o seyir sefercilere, loncanın seyir sefercilerine, yani kaptanlara uzay yolunu gösteriyor ve uzayda kaybolmamalarını sağlıyor. Aslında bu kadar basit. Ama bunu farklı yerlere çekmek ya da işte günümüzden 8000 yıl sonrasının anlatıldığı 10 binli yıllarda geçen bir hikayede işte askerlerin kılıçla dövüşmesi falan insanlara tuhaf geliyor. Ama işte aslında yazar Herbert, Frank Herbert aslında bunu anlatıyor. Detaylı bir şekilde bunu kitabının belli bölümlerinde yeri geldikçe anlatıyor. Tabii kitabı bilmeyen arkadaşlar bu sefer kitabı okumak zorunda değiliz diyorlar ama kitabı okumazsanız film size bunun sadece zaten tadımlık bir bölümünü veriyor. Bunu anlamanız mümkün değil. Yani zamanınız olmayabilir vesaire ama araştırabilirsiniz. Bunun 1965 yılında yayımlanmış bir eser olduğunu bilerek ona göre biraz ön hazırlığınızı yapıp filmi öyle izlerseniz sizin için daha iyi olur. Ama dediğim gibi ya ilk kitabın 400-450 sayfasını okuyun ya da burada gördüğünüz grafik romanı, yani çizgi roman da diyebilirsiniz. Bu çizgi romanı okuyarak giderseniz gittiğinizin anlamı olur, bir işe yarar, hakkını vermiş olursunuz bu yapımın. Ben öyle düşünüyorum. Evet, ben sıcağı sıcağına hem kitapla film arasındaki farkları anlatmak, hem de filmler hakkında eleştirilere biraz olsun yanıt vermek, hem de kendi fikirlerimi, filmle ilgili değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istedim. İkinci filmin de onayı geldi. Belki görmüşsünüzdür birkaç gün kadar önce. O da 20 Ekim 2023 tarihinde vizyona girecekmiş. Şimdilik verilen tarih bu. Tabi ufak tefek değişiklikler de olabilir. Ben ilk 3 kitabı şu an itibariyle okumuş bulunuyorum. 4, 5 ve 6. kitaplara bir sonraki ay devam etmek istiyorum. Biraz araya farklı kitaplar katmaya başladım. Biraz farklılık olsun, biraz kafam dağılsın dedim. Çünkü üst üste aynı konuyu okumak birazcık yorucu olabiliyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için aydınlatıcı olmuştur. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek ya da yorumlarınızı belirterek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.